Herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bebeğin eşyalarını inşallah e, yıkı, yıkamaya başlıyorum. Hatta renklilerini attım. Bunlar da daha çok beyaz olanlar. Bunları da ondan sonra atacağım. E, şimdi onlar çıksın, onları asalım. Sonra size kullandığım deterjanı da gösteririm. Memnun olanlar, olmayanlar varsa bana yorumda da bulunabilir, tavsiye de verebilir. Böyle yorganlarını da e, şoktan almıştım. E, bunları da yıkayacağım. Sonra da asacağız hep birlikte. Ütüleriz. Bakalım nasıl gidecek. Şimdi açık renkleri atıyorum. Beyazların hepsi sığmadı. O yüzden beyazları bir kere daha çalıştıracağım. Şimdi deterjan dökeceğim. Ee, ben şunu kullanmayı tercih ettim. Böyle vegan diyor. Doğal çamaşır diyor. Paraben falan da içermez diyor. Bakalım, başka tavsiyeleriniz varsa tabii beklerim. Evet, herkese tekrardan merhaba. Bütün her şeyi yıkadık. Ee, böyle ben astım bunları da. Zaten çoğunu videolarımda görmüşsünüzdür. Şöyle nevresim takımları da burada. Bu oda şimdilik böyle çamaşırlarla dolu. Ha, nemli hala, o yüzden daha ütülemeye geçmedim. Ee, ütülemeye de geçeceğim inşallah. Kurusun. Ütüleyelim birlikte.
Evet, tekrardan merhabalar. Ben böyle ütüleri bitirdim sayılır. Sadece havlusu, e, ve nevresim takımları, bir tane de örtüsü kaldı. Onlar da daha basit. Böyle bunları bitirdim çok şükür. Şurada böyle örgü yelekleri var. Ee, burada kundağı var. Şurada biraz daha büyük takımları var şunlar. Şöyle küçükleri de var. Yeni doğanlar da bu tarafta daha çok. Böyle bitirmiş oldum. Şöyle Ikea'dan aldığım kutulara da koydum. Çoraplarını, burada da ağız mendilleri ve önlüklerini koydum. Ama bazı önlükleri de mesela şunların da önlüğü vardı. Onlar da şimdi onlu set hastane çıkışı çantayı hazırlarım diye onları hiç böyle bozmadım. Böyle kendi şeyinde duruyor. Bu kısa bir video oldu ama böyle bunu da sizle paylaşmak istedim. E, dolabına yerleştireceğim inşallah. E, eşim dolabını yarın sanırım kuracak nasipse. Yarın hemen bunları pıt pıt yerleştireceğiz yerine. Öyle, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.